Beni zorbalama. Artık seninle tartışmak istiyorum Umut. Ama son kez sana şunu söyleyeyim. Çeneni çalıştıracağın kadar ya da bana karşı ya da Mert'e karşı boş tavırlar sergilemeseydin ve icraat yapsaydın bunların bir tanesi bile olmayacaktı. Ha? Yeter artık be Ferhat. Beni sürekli aşağı aldın yeter. Sürekli bana karşı zorbalıyorsun ya. Ne dedin sen? Aa Ferhat yapma. Seni var ya bu sefer öldüreceğim. Elimden kaçamayacaksın. Yeter! Mehmet'im nereye gidersin? Elin körüne giderim hanımım. Ben sabahları nereye giderim sence? İşe giderim. İşe. Hadi eyvallah. Bir saniye hayatım. İzinli haftan değil mi bugün? Evet de patron illa beni istiyor. Allah bilir benimle ne konuşacaksa. Çok merak ediyorum. O adamdan artık ayrılsan çok mutlu olacağım. Doğru düzgün maaş da vermiyor. Sana bir yardımı da dokunmuyor. Yani hayatım hiç gerek yok böyle şeylere. Neyse. Ben gider gelirim. Hadi eyvallah hayatım. Ah, ah, hayatım, oğlum. Hanımefendi yatmanız lazım. İyi misiniz? İyiyim doktor bey, iyiyim. Kabus gördüm. Hayırlısı olur ablam. Serum da taktım size. Sizi kurtardık sağ salim. Zehrinizi falan. Yani kendinize iyi bakınız. Ah. Haydi beyefendi. Ne için geldiniz? Karımı görmek istiyorum doktor bey. Ne? Karımı görmek istiyorum. Karım hastanede can çekişiyor da. Biz ona serum bağladık yani, iyi şu an. Yani bütün zehri mehri gitti, siz merak etmeyin. Beyefendi ben anlamam, karımı görmek istiyorum bu kadar. Peki. Sadece bir saat. Bir saatte olduktan sonra gidersiniz. Peki.
Ah hayatıma. O ruh hastası Caner'in annesi. Ulan o Esra denen şeytan sana nasıl böyle bir şey yaptı? Uf, ya ben gelemeseydim patronla izin alıp. Allah'ım ya. Allah'ıma şükürler olsun. Hayatım kurtuldu. Serumlarla, iğnelerle. Ferhat. Bak artık olayları biraz daha anla. Umut da artık bizim arkadaş grubumuzdan ki zaten yani eskiden beri Umut bizim grubumuzda yani sen de dahi. Niye bu kadar abartıyorsun? Abartma değil. Bunu abartma denmez. Bu çocuğu her gördüğünde sinirim bozuluyor. İcraat adam akıllı yapmıyor.
Ha sen sanki çok iyi yapıyorsun. Allah Allah. Ne zaman bir icraat yaptığını gördüm.
Seni var ya paramparça ederim, konuşma. Tamam Ferhat. Ya Umut sen de dursana oğlum. Yangına körükle gitme. Orada otur bankta. Melike. Ne oldu Mert? Umut'a biraz şey yap yanında, teselli et. Tamam. Bak 10 yıldır, hatta 10 yıl bile değil 11 yıldır ben Umut'u bu ekipte tutuyorum. Seni de tutuyorum. Melike'yi de tutuyorum. Kendimi de tutuyorum ki zaten ben bu ekibin lideriyim biliyorsun. <sighs> Mert, yalvarırım bu çocuğu ekipten at. Yalvarırım diyorum sana ya. Bak yap artık, gözünü seveyim. Ayaklarına kapanayım lütfen ya. Hayır Ferhat, öyle bir şey olmayacak. Allah Allah. Öyle bir şey olmayacak. Umut ister tembel olsun ister şey olmasın. Sonuçta bizim okulumuzda bir ekip var. Ben de kafama göre öyle aldım. Maalesef kafama göre aldığım ekipteki kovamam. En azından dua et. Benim annem hastanelere düştü. Kim tarafından? Caner Pisliği tarafından. Caner'in annesi tarafından. Caner'in annesi zaten psikopat. Oğlu zaten ruh hastası. Doğal olarak bunları yapan bir çocuk yani hiç barınamaz. O yüzden bence nefesini fazla tüketme. Of. Öyle olsun. Göya bir de Luna Park'a gideceğiz anasını satayım.
Lan Caner!
Efendim anne.
Çay may getirmedin mi sen?
Getirecektim anne de. İşte şu tüp bitmiş.
Lan salak! İlla tüpün bitmesine mi gerek var? He? Tüp gül.
Anne.
Annesi mannesi yok. Bu işin annesi mannesi yok.
Adam akıllı damacanadan su koy, ısıt, çaya et. Poşet çay var orada.
Hadi hadi hadi. Sallanma.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sen Mert'in annesini öldürdün mü cidden?
İnşallah ölmüştür oğlum. Ama bak, eğer çay yapmazsan bir an önce ölümün benim elimde olacak, aynı rahmetli baban gibi. Defol!
Tamam.
<laughs> İnşallah öksüz kalırsın Mert Efendi. O zaman da benim oğlum Caner'i aşağılayabilecek misin?
Ama hayatım, bizim oğlumuz Mert. Adı üstünde. İsmi de Mert. Kendisi de Mert. Elbet bir mertlik yapıp o Caner denen psikopat ve o ruh hastası annesini işini bitirir bir an önce. Benden sana bir eş dost tavsiyesi.
Beyefendi, görüşmeniz bitti.
Ha? Doktor bey, bir saat daha karımla anlıyorum ama biraz dinlenmesi lazım karınız. Ya doktor bey, yapmayın bana. Sızmış, yatmış, seruma bağlanmış, bayıltılmış kadını ben rahatsız mı ediyorum Allah aşkına? Sadece bakıyorum yüzüne. Anlıyorum ama karınız bayağı zehirlenmiş yani. Biraz dinlenmesi lazım. Yine gelirsiniz. Peki. Peki doktor bey. Evet sayın seyirciler. Yarın yağmur çok büyük olacak. Eğer yağmura yakalanmamak istiyorsanız evlerinize saklanın. Evet, yanlış duymadınız. Yağmur çok büyük olacak mı? Öf arkadaş ya, bu nedir ya? Yağmur da yağmur olsa. Her dakikada yağmur mu yağar ya? Öf.
Ha? Baba? Geldim oğlum, geldim. Ne oldu? Annem ne halde? Annen Allah'tan kurtulmuş. Bayağı serum falan bağlamışlar. Bütün zehri gitmiş ama dinlenmesi lazım. Uf, annem tam zamanında hastaneye yetiştirildi. Eğer yetiştirilmese cidden gidiyordu annem. Allah korusun oğlum. Böyle düşünme. Bak sağ salim kurtardık anneni. Daha ne istiyorsun? Karşıma geçti, biraz konuşacak seninle. Tamam. Okul nasıl geçiyor? İyi. Yani nasıl olacak? Baba bir şey söyleyeceğim. Söyle. Birisini zorbalamak kötü bir şey mi? Tabii ki de oğlum. Zaten o kişiyi zorbalarsan o kişi senden şikayetçi olur. Okuldan ayrılabilir. Hatta sınıf değişikliği bile yapar. Ne oldu? Ferhat hep Umut'u zorbalıyordu. Bazen düşünüyorum acaba. Umut cidden haklı zaten de. Bilmiyorum ya. Üf, benim kafam bu aralar aşırı derecede kazan gibi oldu. Hem annem hastanede hem de kendi ekip arkadaşımla uğraşıyorum. Hem de şu Caner denen soysuz da o annesi denen ruh hastası kadınla. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Merak etme, o Caner'le sülalesini zaten yok edeceğiz. Özle ve özetle. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorum oğlum, doğru. O Caner denen pislik bize bulaşamayacak. Asla. Acıktım, bir şey yapayım mı? Gerek yok. Zaten arkadaşlar büfede bir şeyler atıştırdık. Oradan da evleri de aldık. Halledersin oğlum. Neyi halledemeyeceksin? Bunu mu halledemeyeceğim? Doğru söylüyorsun lan baba. Neyse bana müsaade. Nereye oğlum? Ders çalışmaya. Yine gelirim ama. Tamam mı? Tamam.
Of. Allah'ım bana karımı bağışla. Oğlum da sınıfta kalmasın. Tek dileğim bu. Sonra kim zorbalanıyor, kim ölüyor görelim. Tamamdır Melike. Sen gidebilirsin, ben de gideceğim artık. Ferhat, bir şey söyleyeceğim. Şu Umut'u sen fazla artık şey yapıyorsun, kafana takıyorsun. Çocuğun suçu günahı yok ki. Melike kapat konuyu artık. Benim canım zaten yeterince sıkkın. Daha Umut Mumut, Mert falan deme. Bak. Umut zaten ayrı can çekişiyor. Mert ayrı can çekişiyor. Hele Mert zaten direkt can çekişiyor. Niye? Annesi zehirlenmiş. Ne? Nasıl ya? Nasıl annesi? Melike sen ne dediğinin farkında mısın? Farkındayım işte. Farkında olduğum için sana söylüyorum. Caner'in annesi var ya. Hani şu etrafta lüks gezen kadın. Ha? Hani şu vampir filminden fırlamış. Sulh kafasıyla gitmiş güya. Ama sulh yoluyla değil. Sırf Mert'in annesini ve Mert'in ailesini yok etmek amacıyla. Mert'in annesine kanmış. Caner'in annesinin verdiği ilacı içmiş. Oracıkta zaten kusmuş falan, hastaneye götürmüş Mert'in babası. E biz de gidelim bir, en azından yengeye bir şey yapalım. Bir şey yapmayalım. Ben Mert'le sonra gideceğim. Sen rahatına bak. İyi peki. Nasıl istersen. Annesi çok konuştuk. Ferhat! Ha? Ne oldu anne? Hadi oğlum. Tamam. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Anne beğendi mi çayı?
Babandan daha iyi yapmışsın lan itoğlu.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Ne var?
Benim rahmetli babam nasıldı? Yani ben küçükken tam görmedim de.
Senin rahmetli baban kötü kalplinin önde gideniydi.
Nasıl yani?
Hiç çalışmazdı. Hiç ekmek parası eve getirmezdi. <laughs> Sonra ne oldu? Kendini toprağa gömdü. Kaltak.
Neyse babanı boş ver. Gebermiş gitmiş. Umurumda değil. Esas sana bir konu söyleyeceğim. Ne? Yanıma gel. Tamam. Caner. Hani şu Mert'in annesini ben zehirlemiştim evine gidip. Evet. Hastanelik etmişti hatta kadını. O kadın ölmemiş. Ne? Evet, kadın ölmemiş ve Mert, yani sana o bulaşan İbiş Mert öksüz kalmadı. Sen ne yapacaksın peki, ben onu anlamadım.
Bu sefer ölümün benim elimde olacak. Mert'in anası. Wow. Wow annem. Vallahi var ya, hani aşk filmlerinde olur. Uzatma. Ev sana emanet. Ben kendim hastaneye giderim gece yarısı. İşi bitiririm.